Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us, sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Evet arkadaşlar, direkt ben rastgele bir e, şeye giriyorum. You Imposter alana giriyorum. Aa, bayağı değişmiş. Bu ne? Bir saniye, niye öyle ki? Turuncu olmak istiyorum. Çünkü turuncu da imposter olabiliyorum ben. Öyle olduğu söyleniyor. Bu arada ben oyuna uzun zamandır girmiyorum. Yani bir kere bilgisayarım bilgisayarımda vardı. Sonra onu sildik. Onu, o da çok <laughs> önce olduğu için bayağıdır oynamıyorum. Vay, çok değişik. Evet, maça başladık. Crewmate olduk. Ama bu ne? Ben böyle nasıl görev yapacağım? Bu oyunun bug'ı mı ki acaba? Burada görev mi var? Evet. Az görev varmış. Az görev koymuşlar. Tamam, bu olsun. Şöyle elektrikte ve medbay'de görevimiz var. Tamam, medbay'dekini yaptık zaten. Şimdi ay e ben nereden göreceğim imposter ya kimler var çevremde diye? Info veremem ki ben. Hemen şöyle ay çıkalım hemen. Ay, ilerleyemiyorum ki. Heh. Elektrikte görevimiz vardı. Burada mı? Burada mı? Burada mı? Burada mı? Burada. Umarım kısa bir görevdir. Heh, bu. Ah, kısa görev. Tamam. <laughs> Şimdi onun şeyini yapalım. yirmi saniye kalmış. Ah, emergency basıldı. Oo. Vay, bu ne? Aha, bu ne? Çok değişmiş oyun. Beni odadan attılar sanırım. Pek anlamadım. <laughs> Bayağı değişmiş oyun hem de. Hmm. Türklere girmeye çalışıyorum çünkü hiçbir şey anlamıyorum. Ama şuradan rengimize falan değil. Aa, siyah alınmış, neyse. Evet, başlattılar. Ay. Crewmate olduk ya, yine mi? <laughs> Ay, çok hızlı. Adminde görev. Ay. Evet, adminde görev var. Direkt onu yapalım. Aa, çok hızlı ilerleyemiyorum.
Tamam. Burayı da geçtik. Şimdi Weapons'ta da görev var. Oraya gidelim Weapons'a. Weapons nereydi? Ha, şuraydı, bir saniye. Ben ona, ona da gidelim. O kısa görev değil ama evet, yapalım. Hiç yapamıyorum. Evet, olmuyor. Heh, bitti. Evet, elektrikte görev var. Bu arada kesinlikle bir kill var çünkü birisi oyundan çıktı. Durduk yere niye çıksın oyundan? Ah evet, report. Report, report. Kam- kamera değil. Tamam, kamerada. Hemen şu kamera diye yazalım. Kamerada. Bu ne ya? Çok değişik oyun. Aa, inanmıyorum. Nerede olduğunu buradan yazabiliyoruz. Nereye tıklamıştım? Hı. Kafeteryada değil, bir saniye. Ne oldu? Ne? Nasıl oldu ya? Ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım şu an. Oyun çok değişik. Evet. Neyse, devam edelim. Hmm, çıkalım. <laughs> Evet, şimdi başka bir yere girelim. Hemen hangi yere girsek? Direkt rastgele bir yere girdim. Nereye gireyim de bilmiyorum. Dur. Ay, üç kişi var sadece. Burası birazcık uzun sürebilir. Ben burayı bulmaya çalışıyorum bir saniye. Questions. Ha. Tamam. Buradan da kim olduğunu yazıyoruz. Yani burası infoları şey yapıyor, anladım. Burada yine crewmate olduk. <laughs> Ama burada böyle görev yapmak çok zor. Yani hiçbir info alamıyorsun ki.
Şöyle gidelim bakalım. Elektrikte tabii ki görev var. Üç tane görev varmış elektrik. Birincisini hemen yapalım. Acaba elektriği keserlerse ne oluyor? Bir imposter olmak istiyorum. Acaba değişti mi oyun? Ha dur. Şimdi kafeteryadaki şeyi yapalım. Orada hmm, ismini göremedim ama, ama orada birisi vardı. Orada kill çıkarsa onu suçlayalım direkt. Ama kim olduğunu bilmiyorum. <laughs> Ne oluyor? Çok değişik. Şimdi buradaki de buradakini de yapalım. Olmuyor. Ay keşke emergency'ye basmasaydınız ama. Ay nereye bastım ben? Hı, tamam. Soru soralım. Where? Ya niye herkes kafasına göre soruyor? Ay şey veriyor ki. Sanırım Discord'dan oynuyorlar. Çünkü var mı diyor. T R olduğuna göre. Yellow mu? No. No. Ok diyorlar ya. Kime vereyim? Ecrin vereyim. Elif pardon. <laughs> Ama imposter değildim. Beni niye böyle yaptılar ki? Bana niye böyle yaptılar ki? Bakın imposter değildim. <laughs> Ah sonunda. Neyse ben de görev yapayım bari. Bu arada kesin o imposter'dı. Çünkü boş yere suçlamış birazcık mantıksız. Şunu yapalım bari. Evet şimdi bunu da yaptık. Hmm. Acaba kim imposter ya? Bize suçlayan kim de ben ona bir bakalım bir saniye. Karina, Karina. Bence Karina imposter. <laughs> Ya bence de Karina imposter yani. Şimdi ay e, hem bize suç attı hem de şimdi de emergency'ye bastım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın.